Bu evi biri satın almış. Evet, bu evde ben yaşıyorum. Tabii ki de ben onu yakalayacağım. <laughs> Gördüm. <laughs> Bu evin sahibi benim. Beni hiç kimse bilmiyor ve tanımıyor. Bu eve her gelen kişiye ölüyor. <laughs> Görmüyor çünkü ben bir hayaletim. <laughs> Yeni evde kırmızıymış. <laughs> Beni nerede olduğumu bilmiyor. <laughs> Allah Allah. Ne gördün bakayım? Ben şöyle ışıkları değiştireyim de. <laughs> Hadi birazcık kork. <laughs> Çok iyi korktu. Hadi birazcık televizyon izle. <laughs> Oturdu ama şimdi beni arkasında da göremeyecek. <laughs> Ha. <laughs> Televizyon izleyin. Bu da kendi kendine konuşuyor ya. Allah Allah. Allah Allah. Allah'ım yarabbim. Neyse. Panda filmini izliyor. <laughs> Buradayım, beni görmüyor mu ya? Yemin ederim bu insanlar da beni, her gelen insan beni görmüyor. <laughs> Yattı diye yattı. Sonra işte mükemmel, her şey mükemmel olacak. Hadi bakalım çık yukarı artık. Ben bu kiracı da çok şey ya. Yavaş. İşte şu gizli yerime çıkayım. Her gelen de bu odada yatıyor. Her neyse. Ya da ne ara uyudun ya, Allah Allah. Son bir telefona falan bakar. Her neyse. Şey, hadi bakalım. Artık planımıza geçelim. Şöyle ses yapalım. Zın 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 zın. Hadi birazdan uyanır ve tuvalete gider. Çok komik olacak. <laughs> Neyse hadi. Ben şurada saklanayım. Her neyse beni zaten görmüyor. Allah. Gene de saklanayım. Hı, tuvaleti gelmiş zaten. Aha, üstüme giriyordu. Ay, yanlış odaya girdim. Görmüyor zaten beni. Şöyle. Zaten şimdi şu tuvalette gizli yere gireyim. Wow! <laughs> Gel buraya. Gel buraya. Yakalayacağım seni. Hadi gel buraya. Gel buraya. Sen ben mi kim? Ben lan görmüyor mu zaten? Hayalete benziyorum. Daha kime benzeyeceğim? Aa, sıkıyor. Sıkma, sıkma, sıkma. Aa, sıktı. Aa, sıkma. Aa, sıktı. Aa, aa, daha gayret kalkabilirim. Ah, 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 ah. Sanırım beni mezarlığa götürecek. Ah, çok acıyor her yerim. Ah, ne işim? Of, çok acıyor her yerim. Ah, ah, dışarı çıkartıyor. Çıkamadık. <laughs> Çıktı. Ay, her tarafım acıyor. Mermi izlerim var. Ama her gelen böyle yapmıyordu. Ah. Ah, bıraktı artık sonunda beni. Ah. Ve artık daha bitmedi. Ha ha ha. Arkadaşlar, videomuz böyleydi. Abone ol diyor. Abone olmaya çok uğraştık aynen. Hoşçakalın. Başka videolarda bay bay. Devamı gelecek bu arada.